Herkese merhaba arkadaşlar. Koç burcu Mayıs ayı açılımına hoş geldiniz. Yine kolektife niyetlenerek ve zamansız bir zamana niyetlenerek açacağımız bir video olacak. Ve Koç burcunu Mayıs ayında neler bekliyor bir bakacağız. Dörder tane kart seçeceğim arkadaşlar. Her biri bir haftayı temsil edecek. Gündemi, aşk durumu, aşk hayatı ve eylemleri şeklinde. Birinci hafta, ikinci hafta, 3 ve 4. Aşk hayatı birinci hafta, 2, 3, 4 ve eylemsel olarak 1, 2, 3, 4. Evet, birinci haftayla başlıyorum arkadaşlar. Bakalım birinci hafta Koç burçlarını ne bekliyormuş? Aziz kartı geldi. Burada büyüklerle ilgili, yani büyükler dediğim işte ailenizdeki babadır, dededir vesaire. Bunlarla ilgili bir gündemle başlayacak olabilirsiniz Mayıs ayına arkadaşlar. Bu aynı zamanda eşiniz, erkek arkadaşınız da olabilir ama yani erkek arkadaştan ziyade ya eştir ya da büyük birisidir. Yani işte babadır, dededir vesaire. Bununla ilgili bir gündem var. Eşinizle ilgili bir gündem var gibi görünüyor Mayıs'ın ilk haftasında. Ve sanki burada kart, yani bu kişinin böyle elini dikkatimi çekti. Böyle kendini hani çiçek olmak dediğimiz modda olduğu için sanki kendini iletişime, diyaloğa kapatmış birisi olabilir bu. Yani bu kişiyle ki gündem her neyse sanki biraz iletişim sorunu olabilir gibi hissettirdi. Eğer aşkla ilgili dinlemiyorsanız arkadaşlar, yine dediğim gibi hayatınızdaki bu babadır, dededir, bununla ilgili bir gündemin olacağı, patronunuz olabilir, çalıştığınız yerdeki müdürünüz olabilir. Bunlarla ilgili bir durum var ve bir iletişim sıkıntısı yaşandığı veya iletişimle ilgili bir problem olduğunu söyleyebiliriz burada ilk hafta. Bakalım aşkla ilgili duruma. Kupa Kraliçesi geldi. Kupa Kraliçesi güzeldir arkadaşlar. Aşkla ilgili yani duygularınızın yüksek olduğu, güzel enerjide olduğunuz, aşkla ilgili olumlu şeyler yaşayabileceğiniz bir haftadan bahsediyoruz burada. Eğer buradaki kartla birleştirirsek arkadaşlar, eşiniz her ne kadar iletişimsiz olsa da, küsmüş olsa da, küstüm konuşmuyorum gibi bir modda olsa bile sanki alttan alacak olan taraf, işte böyle yolunu bulacak olan taraf veya işte bir şekilde minnoşluk yapacak olan taraf sizmişsiniz gibi hissettirdi kartlar. Dediğim gibi eğer aşkla ilgili dinlemiyorsanız da Buradaki durum, yaşadığınız bu durum her neyse iş yerinizde, normal hayatınızda, sosyal hayatınızda vesaire sizi gerçekten duygusal olarak etkileyecek. Üzüleceksiniz bu duruma ve bunun için sanki siz uğraşacaksınız, siz adım atacaksınız. Adım atmasanız bile duygusal anlamda sizi gerçekten etkileyecek bir durumdan bahsediyoruz. Ve bakın Joker kartı geldi. Eylem kartına. Böyle yüzünü kapattığı halini görüyorsunuz. Sanki böyle bir şeylerden pişman, bir şeylere üzülmüş. Yani sıfırdan başlamak istiyor, yeni bir sayfa açmak istiyor, geride bırakmak istiyor gibi bir durum var. Ya bunu toparlarsam arkadaşlar, eşinizse bu, aşkla ilgiliyse bu durum. Dediğim gibi alttan alacak olan, işte kalbini kazanacak olan siz olacaksınız. Bir şekilde tekrar barışmak için uğraşacaksınız. Yeni bir sayfa açmaya çalışacaksınız. Çünkü pişmansınız. Sanki siz bir şey yapmışsınız, siz hata yapmışsınız ve bunun zaten farkındasınız. Bunun için de üzülüyorsunuz ve karşı tarafa bununla ilgili bir adımda bulunacağınızı söyleyebilirim. Dediğim gibi eğer aşkla ilgili bir durum yoksa, burada yaşanan durum her neyse, işiniz, işte iş yerinizde, özel şey, normal sosyal hayatınızda, ailenizde her ne yaşandıysa bu kişiyle ilgili bundan gerçekten pişmanlık duyuyorsunuz. Yeni bir sayfa açmak istiyorsunuz hayatınızda ve bununla ilgili duygusal bir durum yaşıyorsunuz. Depresyona bile hafiften şu kartı görünce bunu da söyleyebilirim. Böyle depresyona meyilli bir haliniz bile olabilir. Yani bazılarınız eğer aileyle yaşıyorsanız, aile içerisindeyseniz artık bu durumdan yeterince sıkılmış, bu durum onu gerçekten artık üzmeye başlamış, duygusal olarak etkilemeye başlamış ve depresyona doğru götüren bir enerjiden de bahsediyor olabiliriz burada ilk hafta bazı koç burçlarının arkadaşlar. Bakalım ikinci haftaya. İkinci haftaya Kılıç Kralı ile başladı. Buradaki durum her neyse ikinci haftaya biraz böyle kırgınlık, biraz didişme veya inatlaşma, bununla ilgili bir durum aktaracak olabilir. Ya da siz böyle burada bir şeyler yapmaya çalıştınız, baktınız olmuyor, karşı taraftan bununla ilgili bir adım gelmiyor, hala küsmüş, hala tripli ya da hala iletişim kurmak istemiyor. Siz de sanki bu sefer kılıcınızı çekecekmiş gibisiniz ikinci hafta. Dediğim gibi aşkla ilgiliyse de aynı şekilde, özel hayatınızla ilgiliyse de aynı şekilde, işte bu aile hayatınızla ilgiliyse de yine siz bundan sonra ben de böyle istiyorum, ben de bunu yapacağım deyip böyle bir şekilde kılıcınızı kuşanacağınız bir durum olabilir. İş yerinizle ilgiliyse yine aynı şekilde tamam ya yeter buraya kadar da diyebilirsiniz bazılarınız. Kesip atacağınız bir durumda olabilir arkadaşlar. Evet, bakalım aşkla ilgili İmparatoriçe kartı geldi.
Yani burada dediğim gibi buradaki kupa kraliçesi sanki adım atmış, evet minnoşluk yapmış, kalbini kazanmaya çalışmış ama bakmış ki olmuyor. O zaman okey, ben imparatoriçeyim, kusura bakma. Bu saatten sonra sen uğraşırsın o zaman deyip böyle geri adım atmış, kılıcını kuşanmış, ben de sanki çok da umurumda modunda olan birinden bahsediyoruz burada. Dediğim gibi aşkla ilgili de, özel hayatla ilgili, yani sosyal hayatla ilgili, iş hayatınızla ilgili de alabilirsiniz. Yani burada iş hayatınızda böyle bir durum varsa tamam öyleyse sen nasıl istersen konuşmazsan konuşma, ben de kendi işime bakarım. Benim de çok da umurumda sanki, ben işimi yapar giderim modunda olabilirsiniz bazı koç burçları. Eylemsel olarak kupa sekizlisi geldi. Burada bakın endişeli bir kadın vardır. Hani böyle düşünen, endişeli, kaygılı. Evet, çok da umurumda yani seninle mi uğraşacağım, nasıl istersen diyorsunuz ama içten içe de içinizi yiyorsunuz. Yani içiniz içinizi yiyor. Yani acaba ne olacak? Acaba ne bitecek? Nasıl olacak? Ne gibi gelişme olacak? Gibi durumlar söz konusu. Arkadaşlar bazıları için, bazı öğrenci koç burçları için şunlar öğretmenleri, hocaları da olabilir. Bir şey yaşanmış olabilir okulla ilgili. Yeniden hatta sınıfta kalmakla ilgili bir durum bile olabilir bu. Bunun pişmanlığını yaşayıp tamam ya kaldıysam kaldım, çok da umurumda, ne yapayım ben de bir sene daha okurum deyip ama içten içe de böyle bir kaygı içerisinde olan bir durum söz konusu olabilir. Aşk hayatıyla ilgili de sosyal hayatla ilgili de yine senaryonuza göre alabilirsiniz arkadaşlar. Yani ben senaryoları 3 şekilde anlattım. Lütfen hani her sırada bunu böyle detaylı anlatmamı beklemeden siz niyet ettiğiniz şeye göre uyarlayın lütfen. Üçüncü hafta Kupa Prensi. Tamam. Üçüncü hafta dize geliyor arkadaşlar. Aşkla ilgili dinleyenler. İlk hafta siz bir şeyler yapmıştınız. Pek oralı olmamıştı. İkinci hafta siz bir resti çektiniz. Üçüncü haftaya hop bir kupayla, adımla, duygusal bir durumla, prens edasıyla, küçük bir hareketle sanki etkileşim, iletişim kurmak için adım atmış gibi görünüyorlar. Sosyal hayatla ilgili ise de aynı şekilde alın lütfen. İş hayatınızla ilgili ise de aynı şekilde alın. Gelişme olabilir. Bu yani üçüncü hafta bir şey, istediğiniz bir şey küçük de olsa böyle size sunulacak diyebiliriz. Aşk hayatı ile ilgili kupa üçlüsü geldi bakın. Burada bir kutlama var. Sanki bunun bu adımına siz de karşılık vereceksiniz ve gerçekten güzel bir kutlama yaşanacak, bir barış yaşanacak, orta yolu bulunacakmış gibi hissettirdi kart bana arkadaşlar. Bakalım eyleme.
Eylemde yıkılan kule. Şimdi yıkılan kule arkadaşlar hayal kırıklığı demektir. Bir şeyin bitmesidir ama buradaki bitiş her zaman hayatınızda kötü giden bir şeyin bitmesidir. İyi bir şeyi bitirmez kule kartları. O yüzden benim burada hissettiğim buradaki küslük, buradaki dargınlık, buradaki durum, iş yerinizdeki bu durum, işte sosyal hayatınızdaki bu durum, aşk hayatınızdaki bu durum her neyse onun bitişi, onun sonlanması ve sizin artık daha güzel enerjilerle böyle kutlamalar yapmanız, enerjinizin yerine gelmesi, daha mutlu olmanız söz konusu 3. hafta. 3. haftaya güzel enerjilerle başlıyorsunuz sevgili Koç burçları. 4. haftaya gelelim. Adalet kartı geldi. Sanki burada yaşanan durum her neyse adalet yerini bulacak. İş yerindeyse bu kişi size yaptığı haksızlığı fark edecek olabilir. Bir şekilde hak ettiğiniz şeyi size verecek olabilir. Bu maaşla ilgili bir durum olabilir. Atıyorum siz burada mesela resti çekip ben ayrılıyorum, ben gidiyorum, artık yapamıyorum dediğinizde bu kişi size çok naif bir şekilde tazminat ödemeyi teklif edebilir. Yani hani durum her ne olursa olsun o kadar da gaddar biri değilmiş gibi görünüyor. Böyle bir durum varsa hocanızsa atıyorum, işte eşinizse, işte bir şekilde müdürünüzse, patronunuzsa, her kimse sanki adaletli bir davranışta bulunacak diyebiliriz 4. hafta arkadaşlar. Bakın para kraliçesi geldi. Evet. Yani istediğiniz şeyi size verecek. Senaryonuza göre alın. Niyet ettiğiniz şeye göre alın. Para ise para. Hediye ise hediye. Davranış modelinin değişmesi ise davranış modelinin değişmesi. Barışmaksa barışmak. Bir şekilde 4. hafta size istediğinizi veriyor gibi görünüyor. Bakın değnek ası da geldi eylemsel olarak. Evet, bu sefer o adım atacak, o uğraşacak, o çabalayacak, o iletişim kuracak. Hak ettiğiniz şeyi size verecek. Sizi ödüllendirecek, size hediye alabilir. İşte dediğim gibi bir okul durumuysa puanınızı yükseltebilir. İşte sözlüğünüzü arttırabilir ya da bir şekilde bu kişisel probleminizi yansıtmayacak olabilir bu duruma. İşte müdürünüzse yine aynı şekilde ne yaşanırsa yaşansın. Yine bunu siz giderken veya iş yerinizdeki bir şeyde adil davranarak, bunu kişisel problemleri buna yansıtmayarak davranacak olabilir. Son hafta, hatta 3. hafta güzel başlıyor ve son haftada istediğiniz şeyi elde ediyor görünüyorsunuz sevgili Koç burçları. Şimdi Koç burçları için bir tane işaret kartı istiyorum Mayıs ayı için. Koç burçlarına Mayıs ayı için bir işaret versin kartlar bakalım. Bir de Koç burçları Mayıs ayında neyin farkında olmalılar, neyi fark etmeliler, neyle ilgili dersleri almalılar?
Ona bakalım. Bir de arkadaşlar bir yeni deste aldım. Bunu da ilave etmek istiyorum. Yine buradan da çıkaracağınız bazı işaretler olabilir. Yine koç burçları için bir tane seçtim. Evet, öncelikle bakalım neyi fark etmelisiniz? Başarısızlık kartı geldi. Başarısız olduğunuzu kabul etmelisiniz arkadaşlar. Belki de burada bir şeylerle inatlaşıyorsunuz. Belki de iş yerinizde aslında etik davranmıyorsunuz. Belki gerçekten doğru çalışmıyorsunuz, düzgün çalışmıyorsunuz. Veya işte okulsa bu dersinize çalışmıyorsunuz ama yine de bir şekilde hocanızla, eşinizle, müdürünüzle inatlaşıyor olabilirsiniz. Dik kafalılık yapıyor olabilirsiniz sevgili koç burçları, ki bu sizin için çok normal. Bunlara dikkat edin. Başarısızlığınızı kabul edin yani. İnatlaşmayın. Karşı tarafın belki de size daha samimi ve daha adil davranması için başarısızlığınızı kabul edin. Bir haksız olduğunuzu kabul edin yani. Hani özür dilerim yanlış yaptım, özür dilerim yanlış konuştum, özür dilerim evet işte hak ettim bunu gibi şeylerde bulunursanız, bu dersi alırsanız sanki 4. haftaki adalet bize bunu anlatacak. Yani demek istediğim şu arkadaşlar, bakın Mayıs ayı için dinliyoruz ve bunlar önceden sizin almanız gereken derslerle ilgili olarak açtığımız bir açılım. Yani diyorum ki size, eğer birisiyle, bu otoriteyle, anne işte bu büyük birisi olabilir, baba, dede, patron, müdür, öğretmen, eşiniz, her kimse, bununla ilgili bir şey yaşayacaksanız, Mayıs ayında yaşadıysanız, yaşıyorsanız lütfen haksız olduğunuzu kabul edin. Lütfen inatlaşmayın, lütfen başarısız olduğunuzu kabul edin ki karşı taraf desin ki evet en azından pişman, evet en azından bunun farkında. O zaman neden ben inat yapayım ki? Yani hakkı neyse, adil olan neyse onu yapayım o zaman diyecek. Yani uyarı anlamındaki kart bu arkadaşlar. İnatlaşmayı bırakıp haksızlığınızı, başarısızlığınızı kabul ederseniz adalet yerini bulacak. Ama siz ben haklıyım, işte sen kim oluyorsun ya da şöyle böyle vesaire yaparsanız buradaki ihtimali ortadan kaldırabilirsiniz. Yine işaret kartı bize ne diyor? Yenilenme. Eski kalıplar yıkılıyor. Senin iyiliğine hizmet etmeyen her şey gider ve sen ardından yenilenerek daha güçlü parlarsın. Yeniyi kucakla dedi. Bakın kule kartından bahsettim ya size. Bir şeyin bitişidir ama sizin artık işinize yaramayan bir şeyin bitişidir. Burada yaşayacağınız durum her neyse Mayıs ayında bitecek olan artık küslük olur, işiniz olur, ne bileyim neyse artık senaryonuza göre. Bununla ilgili yaşanan durum sizin iyiliğinize, sizin yenilenmeniz için, sizin ışığınızın parlaması için bunu da kabul edin dedi arkadaşlar. İşte bazılarınız burada mesela Bir işle ilgiliyse bu, işinizde başarısız olduğunuzu, bu işi yapamayacağınızı, götüremeyeceğinizi de kabul edip yeni bir işe girmek, işte yeni bir adım atmak, hayatınızda yeni bir plan yapmak, bir şeyi, bu eski şeyi artık işinize yaramayan ilişki bile olabilir. Bundan artık kurtulmak sizi yenileyecek arkadaşlar Mayıs ayında. Bakalım bu kart bize ne söyleyecek? Kurtuluş ihtiyacı karşılamak, mücadele ve kurtuluş arasındaki geçiş noktası. Bakın, bir şeyle mücadele edeceksiniz Mayıs ayında ama diyor ki mücadele etmeye çalışma. Artık bu senin işine yaramıyor. Bundan kurtul. Kurtuluş. Bundan kurtul çünkü bu eski bir şey. Sen yeni bir şeye hazırlanıyorsun. Yeni bir şeye gidiyorsun ve kabul et yani bunun başarısız olduğunu. Bunun artık ilerlemediğini. Bunun olmayacağını. O yüzden vazgeç. Mücadele etme. Bırak dedi ve topluluğun hayatta kalması sürekli ve güçlü bir iradeye bağlıdır. Yani bu başarısızlığını kabul edip, bakın bu başarısızlığı kabul etmek de, egonuzu fark etmek de, hatanızı kabul etmek de büyük bir iradedir. Bunu yapın lütfen. Yani egoyla savaşmayın. Haklıysanız haklılığınızı tabii ki savunun. Ama işin içine egoyu sokmayın yani. Demek istediği bu. Ve birkaç tane kelime var. Yine bu ay size bazı işaretler verebilir. Dekapitasyon, sertlik. Buradaki sertliği bahsetmiştim. Biraz daha ılımlı olun diye. Organizasyon, tevazu, bakın ego, metanet ve geri kazanma. İşte diyor ki tekrar size, sertliği bırakırsan, daha egonu bir kenara koyup daha tevazulu bir şekilde metanet göstererek, kabullenerek davranırsan bu ay geri kazanacaksın diyor. Bu hayatınızdaki her ne ise. Ve tek başınalık, iradenin yerine getirme gücü. Sizde zaten diyor bu yıkılan şey her neyse yeni baştan başlamak ve yeni bir adım atmak iradesi var. O yüzden bırakın. Egonuz tutuyor, siz değil. O egoyu bir görün. Ondan bir kurtulun. Egoyla mücadele etmeyin dedi. Size kartlar sevgili Koç burçları. Mayıs ayı için açılımınız bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.